Sayın Başkanım tekrar Bozüyük, Bilecik ve Bozüyük halkına çok selamları var. Ekseriyet Bilecik halkına çok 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 teşekkürlerini sunuyor. Çünkü düşmüş olduğu bu durumdan dolayı kendisine telefon açanlar, bizatihi selam gönderenler hepsini aldı. Hepsinden Allah razı olsun. Bu şekilde bir temennilerini ben söylüyorum. Ayrıca Sayın Başkanımızın Ahmet Berberoğlu'nun bir siyasi temennisi de şudur. Emniyet Teşkilatımızın 168. yıl dönümünü kutlamakta. Tüm emniyet mensuplarının bu kuruluş yıl dönümünü kutlamakta. Şehit olan emniyet mensuplarına Allah'tan rahmet, gazi olanlara, hayatta olanlara da sağlıklı, başarılı yıllar, görevden olanlara da başarılı yıllar, başarılı görevler dilemekte. Aynı zamanda biliyorsunuz Kutlu Doğum Haftası, Kutlu Doğum Günü. Bütün Müslüman camiasının Bozüyük, Bilecik, Bilecik, Bozüyük ve çevresindeki Müslüman herkesin Kutlu Doğum Haftası'nda kutlamakta. Şimdiden bu mesajları da biz ilettiğimize göre sorularınızı sorabilirsiniz.